Sizce lobideki en agresif takım kim?
Ya bana göre S T G.
Sizce lobideki en zeki takım kim?
Ya bu biraz zor bir soru çünkü zaten Türkiye'nin zirvesinde oynuyoruz. Ama tek bir cevap verecek olursak biraz da e, samimiyetimden ötürü futbolist diyeceğim.
Sizce en iyi takımlar arasından en iyi performansı hangi takım gösterecek?
En iyi performansı S T G bence iyi gidiyor şu an. E, gayet e, çalıştıkları şeyi uyguluyorlar. E, hepsini tebrik ediyorum bu konuda. E, böyle devam edeceğini düşünüyorum hepsi için.
Sizce katılanlar arasından e, birinci sezondaki favoriler hariç en iyi performansı hangi takım gösterecek?
E, Knockout bence e, biraz daha şey, e, biraz daha iyi gidiyor. E, belki biraz daha farklı olabilir onlar için her şey.
Peki yeni gelenler kategorisinden sizce hangi takım güçlü?
Yeni gelenler kategorisinden eğer buna S T G dahilse e, S T G kesinlikle güçlü.
Peki birinci sezondan itibaren rakiplerinizi nasıl analiz ettiniz?
E, birinci sezonda e, geçmiş maçları tekrarını izleyerek e, biraz rakipleri tanıma imkanı bulduk. E, bu sezonda zaten e, bu ilk haftayı boş geçmemizle birlikte hafta sonuna kalamadık. Bizim için e, bol bir vakit oldu. E, iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz bu süreçte.